İkinci günden merhaba herkese. Bugün kendi etkinliğimiz var, Vetox'un düzenledi. Burada yerel bir marka ile birlikte organizasyonumuzu gerçekleştiriyoruz. Hem Türkiye'den yaklaşık 300-400 kadar katılımcı getirdik. Hem de buradaki firma aracılığıyla gelen hem Dubai'den hem yakındaki işte Mısır'dan vesaire gelen katılımcı veteriner hekimler var. Bugün birazcık böyle geçecek. Bakalım işlerimiz bittikten sonra da yarın veya akşam gezmelere devam edeceğiz. Bu öğlen de karnımız doyuyor şükür. <laughs> Şöyle bir yakışıklı bir beyefendiyle yemeğimizi yiyoruz. <laughs> Evet, şimdi üstlerimizi çektik. Marina kısmına gidiyoruz. Jilet abim her zaman gibi jilet zaten.
Heyecanlıyız.
<laughs>
Teşekkürler. Heyecanlıyız. Güzel bir tur olacak.
Bakalım bir de marina tarafına bakalım. Otelin içi de bu şekilde. Sağ taraftan restoran, kahvaltı alanına falan gidiyorsun. Aynı zamanda böyle içinde bir market var. İhtiyaçlarını, suyu vesaire alabileceğin. Sandviç, hatta hazır yemekler bile varmış. Sabah kahvaltılarını yine aynı şekilde burada yapıyoruz. Aha! Oh, doldur doldur.
Dolduruyor mu?
Ne oldu? İftar mı açacaksın kardeşim?
Sahura.
Sahura.
Akşama sahur.
Hadi.
Beni bir çeker misin lütfen?
<laughs> Ya ne diyeceksin?
Ha, buraya geldiyseniz özellikle söylüyorum. Bak şu içeceği mutlaka deneyin.
<laughs>
İnanılmaz, <laughs> inanılmaz lezzetli. Karak çayı gibi bir şey herhalde.
Ya bak abi, benim toplamda 80 tane abonem var. 80 aboneme bunu yapamam. Biraz önce tükürdü ilk yudumu da, <laughs> sakın onu içmeyin.
Bir şey söyleyeceğim, o şey olabilir yalnız. İnsanların elini yıkadığı pis su olabilir. Ben içtim ama.
Hurma gözü çok güzel. Ben de alacağım valla. Ama bir meyve ne kadar tatlı. Kanka bedava hurma var orada. Paylaşalım bilgileri.
20 piece chicken and 20 piece strips. Okay.
20 tane kanat, 20 tane de kemiksiz abi.
Evet, tavuğa gömülüyoruz.
Sauce you can choose, sir. This one, sir.
<laughs>
Ha yerler
Ya Dubai'de yediğimiz yemeğe bakın ya. Yani şurada. <laughs> Abi sarı kola lütfen.
Şöyle.
Ekmekleri şöyle getirdiler yani.
Dur, selfie çekiyorum.
<laughs> Soslar.
Ya öyle böyle ama güzel bir an olmaz mı sizce de? Bence çok güzel.
Evet abi. Yani önden gözümüz doydu kesin. <laughs> Şimdi Marina'ya doğru giderken buraya geldik. Yani buranın özelliği de her markadan son kalan birkaç taneyi getirip uygun fiyatı satıyorlarmış dediler. Bakalım gerçekten öyle mi? Şöyle kendimi çekeyim ki burada kendimi kırbaçlatmak istemiyorum. Belli olmaz şimdi. Ne var ne yok. Nike ayakkabılar, Reebok'lar. Adidas'a doğru gidelim. Berk, niye bu kadar kalabalık burası ya?
Galiba %90 indirim var.
%90 indirim mi var?
Galiba, ben anlamam bu kadar kalabalıkta. Bedava veriyor normal.
Allah Allah. Bir bakalım fiyatlar ne kadarmış?
Abi bak şu ayakkabı 4600 lira.
Ne markası ne bunun?
Bunun markası dünyanın İsviçre malı bu. Galiba ben öyle biliyorum.
İsviçre. Ha, dünyanın en rahat ayakkabılarından bir tanesi herhalde.
Öyle iddialar var, evet. Öyle bir iddia. Dünyanın en rahat ayakkabısı diye geçiyor. Ama malın nerede olduğuna emin değilim. QN diye.
QN. Bakalım başka şeylerin fiyatlarına bakalım ya.
Onun var. Fiyata bakayım.
Mesela şu Nike'lar falan ne kadarmış? Oha, 1500 lira. Bayağı uygun değil mi?
Bir QN'ye bakayım da rezil olmayalım, değil mi?
Dur bakalım, sıkıntı yok. Nike bu ne kadarmış mesela?
Abi İsviçre'ymiş.
2.
Ben bu işi biliyorum.
<laughs> Tamam. Şu mesela 2000 TL. Ya fiyat olarak bayağı uygun bu arada gerçekten. Şuradan yine şu QN'lere falan bakalım. Waterproof bayağı, yani alabileceğin herhalde en pahalılarından bir tanesidir. 5000 TL.
2000 lira.
Şu 5000 TL'ymiş. Şuna bakar mısın? Waterproof hem de.
Evet.
O bayağı iyiymiş.
Bak şu 2000 lira abi.
Onu ne yapacaksın bunu şimdi? Bunun meraklısına satmak lazım onu. Şöyle bir devam edelim. Kendimizi çekmeye devam edelim. Yani şunu söyleyeyim, içerisi acayip dolu. Yani kesinlikle yolunuz marina tarafına geçiyorsa ya da düşüyorsa, gezmeye geldiyseniz zaten kesin geleceksinizdir. Buraya da gelip bu mağazaya bir bakın. Yani her markadan uygun fiyatlı ürünler var. Eğer böyle dikkatimi çeken bir şey olursa açacağım tekrardan. Evet, Hakkı abiyi kaybettik.
Hakkımın tezgahı düştü.
<laughs>
Uzağa geldi.
Orijinal garanti. Pembe yapamazsın. 499.
Evet.
Sana mı Bir tane yok.
İki tanesi mi?
Ne kadarmış Hakkı abi?
İki tane değil.
İki tanesi iki.
İki tane değil bir. Bir tane alırsınız. Bir defa aynı geliyorsunuz. Aynı kadın var ya kadın. Kaç tane var?
Aha.
Kadın bende 4 tane.
Hepsi herkese var.
Dört tane.
4 tane.
Ben de üç.
<laughs>
Sen 4 tane alacaksın.
Bunlara kadın için. Sen var mı?
O fiyatın dört tane mi veriyorsun sen?
Var ya bak. Olmaz olur mu?
Bismillah bismillah sizin için.
O da tuvalet, bu da tuvalet diyor Yusuf.
Yusuf'ta 4 tane varmış.
Yok parfüm Hepiniz aynı
Bu akşam öğrenmiş oldum Özge.
Ha parfüm ha.
Özge. Bu akşam öğrenmiş oldum.
Hepiniz aynı bir fiyat.
Tamam.
Ya sen de öğrenmediysen öğrenmiş oldun.
Bir kalıcılığına bakacağız.
Sevgili abla videoyu açmadan önce o 5 tane diyordu bende.
İstiyorsun bir saniye. Bir tane alıyorsunuz. Yarım fiyat.
Bir tane eksik söylemişim sevgili, kusura bakma.
Yarım fiyat değil.
Yani kaç bu yarım dediğin? 2900 mü?
Seni saymayı unutmuşum abi. <laughs>
<laughs> Al al burada.
Tanesi
<laughs>
1350.
Çarpı 10 diyoruz 2400. Bizim para biraz değersiz ya buraya göre.
Aa, al. Bunu sana için. Video için. Reklam için.
Reklam.
Ya reklam.
Reklam yapsın, bunu hediye sana.
Heh.
Constreet'in karşısındayız.
Sana için abi. Bismillah. And bir tane şey şöyle vereyim.
Bir tane Snickers. Evet abilerim burada. Tutuyorlar işte. Hakkı abi de yakaladılar.
Bak koluma sıktı. Deminkinin de aynısı mı kokuyor be?
Bu başka.
Yok aynısı değil.
Bu başka abi. Aynı değil. Bunlar aynı.
Ne, Barbie'li mi?
Harbiden Hulk mu?
Oo.
Bu tişört mü başka?
Abi tişört de bunu alırsan yanında bir tane de şu lambadan almanız lazım. Öyle bir sıkıntı var.
Şapka da olur abi. Şapka da güzel. Gel fiyat soralım.
Doğru. Nereden bulacağız neonu?
Aynen.
Şapka da soralım.
Aa, normali böyle görünüyormuş başkan.
Aynen abi. Abi bize bir dördüncü lazım.
Evet.
Burada her birimize bir tane
Ben kırmızıyı alıyorum.
kırmızı mı alıyorsun?
Abi herhangi birini alın, artanı bana verebilirsiniz.
Siyah siyah.
Hiç sorun değil.
<laughs>
Hiç sorun değil.
Arabalar ateş ediyor, ateş.
Ona var dahan, bana yok dahan. <laughs>
<laughs>
Ben
Yani şu arabalara burada dönüp bakmıyorlar bile. <laughs> O kadar normalleşmiştir işte yani. Abi tamam araba gördük gördük de ya Bugatti'de görmezsin ya. Bu da hani zenginin zenginlerinden muhtemelen ki Bugatti'sini çekmiş piyasa yapıyor. Şimdi bu marina bölgesinin en güzel manzarasını göstereceğim sizlere. Yani hakikaten böyle bir film sahnesinde gibi hissediyor insan kendisini. Of, şuraya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Dubai içerisinde en çok beğendiğim yer bu marina bölgesi oldu. Tabii ki o su gösterisi, Burj Khalifa falan o taraflar güzel doğru ama yani buranın sakinliği, insanların o karmaşadan, koşturmacadan uzak, sadece keyif alarak gezmeleri çok daha güzel hissettirdi. Gelirseniz mutlaka burası için bir akşam ayırın. Öğle vaktinde vesaire gelmenizi tabii ki önermiyorum. Buralar ışıklar içerisindeyken güzel. Valla buralar çok canlı, çok güzel. <laughs> İleride kocaman bir kruz gemisi görüyorum. Dağ gibi. Burada buranın sembollerinden olan yine bir dönme dolap var. Yani sağ sollu yürüyüş yolları, sağ tarafın deniz. Diğer tarafta işte yemek yiyebileceğin, bir şeyler içebileceğin, alışveriş yapabileceğin yerler var. Tamamen bir cazibe merkezi haline dönüştürmüşler.
Abi şurada herhalde bedava bir şey dağıtıyorlar, bilmiyorum. Ama mekan olarak bayağı popüler bir yer. Gelmek isteyenler bir önden bir bakabilir. Bizim artık bakmaya zamanımız kalmadı ama. <laughs> Bugün bir de hafta içi değil mi Berk?
Hafta içi.
Ha. Yani çok canlı ya. Gerçekten çok canlı. Hiç Dubai'deymiş hissi vermiyor. Yani etrafındakilere bakıyorum. Etrafındakiler de zaten daha çok Avrupalı turistlerin geldiği bir bölge. Keyifli ya. Mutlaka bir akşamı buraya ayırmanız lazım. Kesinlikle buraya sabah veya öğle vakitleri gelmeyin. Gün batımından sonra gelin. Ne diyorsun abi? Beğendin mi Dubai'yi?
Dubai'yi beğendim. Parayla saadet oluyormuş.
Oluyor muymuş? Sende saadet satın alacak kadar para var mıydı peki?
<laughs> Onu gördük. Çok şükür en azından bir şeyler aldık.
<laughs>
Benim saadetim poşetin içinde.
Hadi sürpriz olsun o zaman, bunları göstermeyelim. Dağhan Bey, ne söylemek istersiniz?
Bir de bir yürüyüşünü yaptı abi.
<laughs>
Valla ne söylemek isterim? Çok keyifli bir Dubai turu geçiriyoruz şu anda. Murat Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bizi şımartıyor.
Yıl sonu toplantısı bu.
<laughs> Yıl sonu toplantısı gibi oldu gerçekten. Teşekkürler Yusuf.
O zaman birden bir Murat abime dönelim. Murat abim artık dinlenme moduna geçmiş.
Dağhan Bey'e teşekkür edeceğiz.
Evet Yusuf, bize Dubai'de güzel videolarınla eşlik ettin.
Şurada. <laughs>
Anlarımızı ölümsüzleştirdin. Sana teşekkür ediyoruz.
Abi, abi sanki zorla çektiriyormuş gibi oldu birden video açınca. <laughs> Yine bu kanal boyunca yürüyüşe devam ediyorum. Oldukça keyifli gözüküyor şu anda. Etraf canlı. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor.
Yani artık yani yasalardan mı korkuyorlar, ondan mı rahatsız etmiyorlar, yoksa hakikaten çok medeni insanlar mı bilmiyorum. Ama burada yürürken herhangi bir güven problemi hissetmiyorsun. Bu arada tesettür oranı hani bu bölgede dediğim gibi çok az. Daha çok zaten bu bölgede yaşayanlar turistler, Avrupalılar, oteller bölgesi. Zengin kesim. Her yerde motor yatlar var milyonluk. Onun için oldukça güzel. Kaldığım otelde şu ileride gözüken şu Rove Otel bu arada. Hemen bu marina bölgesine falan oldukça yakın. Marina bölgesi zaten buradan başlıyor, devam ediyor. Yani fiyatını bilmiyorum ama hani bizim etkinlik için tutulduğu için tahmin ediyorum. Fiyat performanslardan bir tanesidir. Gelmeden önce mutlaka bakarken o da aklınızda bulunsun. Rove. Şurada gözüken otel. Evet, merhabalar. Dubai'de artık 3. günümüz. Aslında daha mesaimizin bitmesine böyle 1 saat, 1,5 saat var. Ama ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Murat abi safari için ödemeyi yapmış sağ olsun. Biz normalde yarın akşam için safariye gidecektik. Az önce adam Murat abi aradı. Hani neredesiniz dedi, biz otelin önünde bekliyoruz. Arabalar hazır, ödeme yapılmış. Biz şöyle bir kendimize baktık. Şöyle takımlar, <laughs> ceketler. Yapabilir miyiz mi dedik. <laughs> Yani Dağhan abi dedi bu takımla eğer geliyorsa bizim ne haddimize.
Yaparız dedik. Tabii ben geliyorsam hepinizin gelmesi lazım dedim ve yola çıktık.
Evet, şimdi hemen çantalarımızı topladık bir 5 dakika içerisinde. Şu ekiple birlikte safariye gidiyoruz. Fiyatlara gelecek olursak biz birazcık 2 veya 3 arabayı kapattık, bilmiyorum. Şimdi birazdan gelecek. Murat abiye sordum. Kişi başı kabaca 2500 TL gibi bir fiyatı geldi. Şimdi burada iki şekilde seçenek yapabiliyorsunuz. Ya kısa bir tur, kısadan kastım 3-4 saatlik bir tur. Bir de hani 3-4 saatlik bu offroadları vesaireleri çölde yaptıktan sonra gece işte bir vaha tarzı yerlerde bedevilerle bir yemek yeme, dans, ateş falan konuları var. Daha öncesinde bizden giden bir 2-3 kişi vardı. Onlar pek memnun kalmamıştır o dans konularında bir ateş gösterilerinden dolayı. Biz tercih etmedik. Hem zaman da zaten uymayacaktı. Ondan dolayı bu şekilde arabayı kapatarak yolculuğa başlıyoruz. Beyler tarafınızı seçin şimdi. Beyaz mı, siyah mı?
Beyaz.
<laughs> Bakalım gözleri böyle deli bakan hangisi, ona binelim. <laughs>
Bu abi
Vallahi arabalar geldi.
Bir konuşalım şu çantayı.
Evet, şimdi şehrin dışına çöle doğru gitmeye başladık. Adamı pek enerjik göremedik ama inşallah coşturur birazdan. Şöyle bir adamı da göstereyim. <laughs> Bakalım tüm ciddiyetimizle çöle doğru gidiyoruz.
Evet, şimdi çöle girmeden önceki son duraktayız. Burada lastikleri indiriyorlar. Safari sırasında sıkıntı olmasın diye. Herhalde çıkarken de buradan <laughs> tekrardan şişirecekler. <laughs>
Bir yaş daha yeni.
Evet, sarhoş gibi böyle. Bir yeni kalk.
Evet abi şimdiden gazı vermeye başladı. Bu arada baktım havayı niye indiriyoruz diye. Daha iyi tutuş sağlasın diye indiriyormuşuz abi.
Evet.
Saplanmasın diye. Kum yumuşak olduğu için batıyormuş eğer ki indirmeseydik. Vallahi abi kendini gaza getirecek müzikleri açmaya başladı, ben size söyleyeyim.
Herkesin sporu başka.
<laughs> Hadi bakalım bismillah. Şimdi çöle girişe başladık.
انت معلم واحنا منك نتعلم، انت معلم واحنا منك نتعلم.
Abi her köşede başka bir araba var yalnız ha. <laughs>
Çocukta bir anımız kalsın.
Oho.
Allah, burası çok iyi.
Oho. Öndeki arabaya bak. <laughs>
Fazla çekeceğiz herhalde.
Yani ağzımıza, burnumuza her yere bir şu anda kumu aldık yani. <laughs> Şimdi o klasik çöl fotoğraflarını çekeceğiz burada. Ha, takım elbiseli bedevi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her zaman denk gelmez size böylesi.
Devem nerede devem?
Devem!
Devem nerede? Geliyor. <laughs> Devem geliyor.
Ama adam geliyor yalnız ha, çarpıverir. Aa, Şahin getiriyor adam. Abi böyle bir sektör oluşmuş artık, inanamıyorum. Durduğumuzu gördü adam.
Vallahi
Şahin'i getirdi vallahi.
gerçekten.
Şimdi elimi almıyorum ki, elimi alırsam geri.
100 benim çeksene ya.
Çok manidar açılıyor bu arada.
De ki.
<laughs> Bu kadar.
İnananlar.
Ne diyor? Evet.
De ki.
He.
Çölde eğer kum tanesi gibi küçük kalmak istemiyorsan iman et.
Evet, şimdi çölden çıktığımız gibi hemen lastikleri tekrardan şişiriyoruz. Yani şunu söyleyebilirim. Yani Dubai'ye geliyorsan herhalde bunu yapmadan dönmezsin safariye. Ama ben ne bileyim böyle bir saat, 1,5 saat boyunca falan devam edecek zannettim ama yani bence çok hızlı bitti. Ne diyorsunuz ya? Çok hızlı bitmedi mi?
Çok Bir videomuz var, onu paylaşacağız.
Çok hızlı bitti.
<laughs> Geliyor.
Yani video güzel, her şey güzel, eğlenceli. Ama Ben iki kere daha gideyim var ya, yaparım bu safari.
Çok bir aksiyon yoktu ya.
Abi yaparsın. Bir de bence hani bu değer mi emin değilim. Yani değer ama ikinci kez gelir miyim?
Abi sadece fotoğraf için değer, başka hiçbir şey için değmez.
Herhalde ikinci kez. Aynen.
Gün batımı olsa belki farklı olabilirdi.
Ama buggy değer bence.
Aynen.
Buggy değer birincisi.
Ya da ATV falan kiralayacaksın değil mi gelince?
ATV'de olabilir ama daha erken saatte gelmek lazım. İkincisi de şu. Çekildiğimiz o hepimizin yürüyüş mükemmel bir video oldu.
Aynen. En azından size birazdan şimdi burada oynatacağım. O viral videomuzu arkaya fon müzik koyarak oynatıyorum o zaman.